Başkanım, Türkiye genelinde ekilmeyen arazi kalmasın adı altında ülkemizin hemen hemen her yerinde, özellikle Kırşehir'de bu yıl özellikle ayçiçek ekimi daha fazlalaştı. Size göre ilimiz merkezde ve ilçelerimizde ayçiçek ekimi nasıl?
Evet, hakikaten de işe yaradı ayçiçek ekiminde. Ne demişti? %75'i bizden demişti devletimiz tohum desteğini, ama burada yanlış anlaşılma oldu arkadaşlar. Şimdi atıyorum ben 100 dönüm ekeceksem ya da 100 dönüm beyan ettiysem bu 100 dönümün hepsinin tohumunun %75'ini veririm demedi. Devletin elinde atıyorum havuzda bir para vardı, belli bir para vardı. Bu parayı müracaat sayısına göre paylaştırdı. Ve %25'inin parası alarak, atıyorum benim 5 torba ihtiyacım varsa bana bir torba verdi. Bunun %25 parasını aldı, %75'ini hibe etmiş oldu. Bu çoğaldı. Aslında yani %75'ini falan hibe olarak vermedi. İhtiyacın %75'ini vermedi. Burada bir açıklık getirmek lazım bu konuya. Verime gelince verim bu sene iyi olacağını düşünüyorum. Bazı bölgelerde gittim, incelemelerde de bulundum. İşte Boztepe tarafı, bizim Dulkadirli bölgemizde hakikaten güle güle yedirmek nasip etsin. Güzel ayçiçek ürünümüz var. Sonra rekoltenin yüksek olacağını düşünüyorum. Biz şundan korkmuştuk. Hani Edirne tarafında bir böcek hasıl oldu biliyorsunuz. Haberlerde falan da duymuşsunuzdur. Gidip dolaştık Tarım İl Müdürlüğümüzde, Müdür Bey'le beraber gittik, tarlalarımızı gezdik. Çok şükür öyle bir zararlı göremedik. Yok. Yani bu da hasılatın artı tarafları yüksek olacağının işareti.
Başkanım, malum Türkiye bu yıl ve geçtiğimiz yıllarda özellikle zeytinyağda büyük sıkıntı yaşadı ve Rusya'dan ve diğer ülkelerden artık ağaç çekirdeği ve zeytinyağı üretmeye başladık. Peki bu yıl ülkemizde çıkan ayçiçekler sizce ülkemizin zeytinyağını karşılar mı?
İnşallah karşılar diye düşünüyorum ama devletimiz de bir taraftan biliyorsunuz gemilerle Ukrayna'dan, bundan sonra da Rusya'dan getirmeye devam ediyor. Şimdi bunu yaparken yerli çiftçimizi ezdirmemek lazım. Çünkü ülkemizde biliyorsunuz mazota neredeyse her gün zam geliyor. Keza gübreye de o şekilde. İşte fiyatlar da aşağı çekilirse ne yapacak? Olan yine üretici olacak. Yine üretici küstürülecek. Üreticiyi küstürmemek lazım. Üreticiyi tarlada tutmak lazım. Onları üretime devam ettirmek lazım.
Buna bir çözüm bulmamız lazım. İşte tohumda desteklememiz lazım, gübrede desteklememiz lazım, mazotta desteklememiz lazım, ilaçta desteklememiz lazım. Son zamanlarda şu deniyor işte aynı değil de nakdi değil de aynı yardım. Olsun da hangisi olursa olsun yeter ki üreticimiz tarlada olsun. Yeter ki üretsin. Yeter ki o üretici olan kişilerimiz üretmekten vazgeçip tüketici hale gelmesinler. Üretsinler. Yumurta üretsin ama üretsin. Köylüyü köyünde tutalım.